Suratsız tekrar selam. Bu bir dakika. Ay. Ne yapacağım? Efendim Ahmetciğim.
Abla neredesin?
Ay canım benim spadayım, masaj yaptırıyorum. Ne oldu?
Ha tamam. Deniz'in peşinde misin diye merak ettim.
Aa Ahmetciğim günahımı alıyorsun ama ne Deniz'in peşinde olmak?
Neden acaba? Tamam ablacığım hadi çalışıyorum ben. Kapat.
Tamam hayatım öpüyorum. Ne bakıyorsun? Ay.
Örümce, örümce. Örümce. <laughs> Buongiorno.
Ay. Ay dalmışım pardon.
Come stai? Güzel bir akıllı kadın. Nasılsın?
Teveccühünüz.
Tamam.
Aa, alayım mı elimi ben?
<laughs> Pardon.
Lazım oluyor bana. <laughs> Ben Deniz'i almaya geldim.
Ah, Deniz'e çalışıyor. Dudakta biraz da çikolata kaldı abicim. İzninizle.
Ay, ay yok. Bitter çikolata. Ben çok seviyorum ama acı oluyor. <laughs> Siz ne kadar güzel Türkçe konuşuyorsunuz. Vallahi ben sizi bilmesem Türk zannedeceğim.
Estağfurullah. Da kartal, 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 da kartal. <laughs> Anladın mı?
Hayır.
O köşesi, şu şişesi, diğer şişesi, yaz köşesi, ortada çok güzel bir su şişesi var. Ben gideyim, söyleyeyim, Deniz haber vereceğim, olur mu? Sen istersen benim odadan bekleyebilirsiniz. Buyurun.
Ay bir şey demesinler.
Buyurun.
Ah, tamam peki.
Ben hemen geliyorum.
Tamam ay zahmet olacak ama şey deyin. Deniz deyin, görümcen seni öğlen arasında dedikodunun belini kırmaya çağırıyor deyin.
Tamam.
Ay ben ateşli deniz değil.